Yavrum. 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 Yavrum.
Kızım, Ceylan'ım açlıktan öldü. Annesinin kucağında. 2 gün boyunca öylece dolaştı. Bir Allah'ın kulu onu kucağından alamadı. Sonra o da acısına dayanamadı. Kendini bir yerden aşağı. 7 yıl boyunca Karadeniz kıyıları insan kemikleriyle doluydu amirim. Kuşlar yuvalarını erkeklerin sakallarından, kadınların saçlarından örerdi. Orada gördüklerimi düşmanımın bile görmesini istemem.